Nerede? Sprigatito nerede? İşte burada. Liko'yu bekliyor.
Hepsi bu kadar mı?
Bir de yeşil çaylı kek lütfen. Umarım hepsi sever. Lechonk! Ne? Olamaz, yiyemezsin. Bu senin için değil. Dur, ver onu bana.
Geliyorum. Merhaba Fride.
Günaydın Alex.
Aa, Liko neden gelmedi?
Ne? Yani buraya henüz gelmedi mi?
Dur. Ah! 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 Sprigatito, bana gelmişsin. Onunla maç yapmak istiyorsun değil mi? Gerçekten çok hızlı. Bekle. Şimdi Sprigatito test saldırı. Sprigatito. Ben dün için çok özür dilerim.